Benim sizden bir ricam var. Eyvallah, anlıyorum ben sizi. Son bir defa daha net emin olacağınız bir şekilde bak. Çekelim fotoğrafı. Sizden rica ediyorum. Anladınız mı? Çektikten sonra da siz fotoğrafınızı kontrol edin. Tamamsa artık
Emin olalım, evet artık.
Tamam.
Hakikaten neyse tamam.
Çok naziksiniz.
Sizi yormayalım isterseniz gerçekten.
Yok,
yani biz hallederiz bunu.
Siz ayağa kalkınca çok yakışıklı çıkıyorsunuz. Siz otursanız biz yanınızda böyle cüce kaldık.
Tamam, gel Estağfurullah, gel kardeşim.
Şu hanımefendi bu sefer hani biraz dikkat edersiniz. Böyle başınızdan savmayın da.
Son.
Yok sen bu tarafa.
Hani Ahmet Bey.
Şey eğil.
Açın.
Yok, onu kontrol edeceğiz.
Ya benim çekerken şey yapıyor.
Sen, tamam mı sen de? Ha, bak.
Bir de yan çekebilir miyiz?
Yok artık oğlum yan.
Tamam, bir tane yan şey Instagram'a yüklenmiyor. Bir tane yan çeker misin?
Sen bir tane de yan çek abi.
Rasim böyle kaldırmayın Hakan Ural'ı, yanına çökün, meleklerin gibi çıkalım deyin.
Bu Instagram'ınız, story'niz ayrı.
Tam size şeyden bahsediyorum.
Şöyle eğilsene.
Çekelim, çekelim.
Melekleri gibi çıkalım.
Tam oldu.
Lan oğlum garip garip şeyler yapmayın. Tamam.
Melekleri gibi değil mi?
Tamam.
Tamam beyefendi. Hepsi tamam oldu. Gözleriniz açık çıktı.
Tamam hadi gerçekten.
Yok tamam. Tamam artık.
Yeter artık.
Tamam.
Kontrol et fotoğrafı. Güzel çıkmış mı? Kontrol etmeden ayrılmayın yanından.
Tamam. Bir kontrol edeyim.
Evet.
Nasıl?
Bir daha çektirin şimdi fotoğraf.
Ya ben aslında bir tane daha isterdim ama.
Beyefendi hadi tamam.
siz de geliyorsunuz.
Hadi
Ya yok.
Lütfen müdahale edebilir miyiz ya?
tamam bak gerçekten.
Hayır.
Konuşmuştuk ya Kemal, önce itme, Can diyeceksin ki itme, itmeyin beni öyle. İtme beni öyle diyeceksin. O da itmeye devam edecek.
Bir dakika.
Lütfen gerçekten artık çok sıkıcı olmaya başladı.
Tamam.
Yani hiç konuşuyoruz.
Bir
şey konuşuyoruz.
Bir şey soracağım. Ya yok.
Ben sana bir şey yapmıyorum bak.
Abi niye çekiyorlar?
Ben sana bir şey yapmıyorum tamam mı?
Tamam da şurada sanatçıyla muhatap oluyorum yani.
Evet. Köpürtün çünkü sönerse oradaki o şey gerginlik tekrar geçemeyiz şeye. O itme mevzuna. O yüzden biraz köpürtün şimdi.
Ya niye böyle yapıyor ki?
Bir dakika.
Abi niye böyle
neyi konuşuyorsun?
Abi niye böyle yapıyorsun?
Gelir misin?
Abi kovuyorlar beni bak.
Ya Yani ama bakın Hakan Bey yani.
Bir dakika ya. Abi bak. Abi bırak.
Tamam, bu kadar şeye gerek yok.
Yani bakın Biz de burada konuşuyoruz.
Tamam. El kol yapma arkadaşım. Tamam. Ne sorunu? Tamam.
Hayır, sorun
Bırak ya git tamam git.
Beyefendi.
Kim şef garsonsa git onu çağır ya.
Yani sanatçı gelmiş fotoğraf
Can, sen şimdi başlat olayı. Sen, niye dokunuyorsun omuzuma, niye itiyorsun beni diye birazcık dik konuş Kemal'le.
Yürü git şuradan ya.
Beyefendi lütfen. Beyefendi.
Ya tamam.
Kardeşim gitsene. Gitsene.
Ya bağırmasanıza siz de ama yani yükselmeyin, bağırmayın.
Oğlum ne oluyor?
Burada bir hanımefendi var.
Tamam bu el kol hareketleri ne ki? Yani neyin el kol hareketi? Ben sana el kol hareketi yapmıyorum. Ben sana el kol hareketi yapmıyorum. Tamam hadi.
İkincisinde de Hani
Tamam bir şey yok.
Tamam.
Üçüncüsünde de söylüyoruz. Hani lütfen.
Bir görüşme yapıyoruz burada.
Tamam abi.
Tamam.
Ya çok özür dilerim gerçekten.
Kusura bakmayın Hakan Bey.
Ay ne oluyor? Ben böyle bir şey görmedim.
Ben de görmedim yani.
Mevzu ne şimdi? Mevzuyu ben anlayayım da. Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamadım. Senin olmayan ne oğlum? Bana anlat ya. Mevzu ne ya?
Abi bak mevzu bir şey yok. Ben size bir şey sormak istiyorum.
Ama biz seninle fotoğrafını çektik zaten. Ben sabahtan beri seninle çalışıyorum. Yani senin olmayan nedir oğlum?
Geç
Onu anla. Bak kaç kişi rahatsız oldu burada? 50 kişi oturuyor. Burada 100 tane insan var. Günah, ayıp bak benden etrafa karşı da ayıp ediyorsunuz.
Çok özür diliyorum da hani
Burası bir iş.
Ceyda Hanım buyurun.
Kaç kişi rahatsız Bak.
Oturun lütfen.
Ben şunu anlamadım. Sorun ne?
Kolumdan tutup çekiyor.
O mevzu bak şimdi.
Şimdi ben sizi çok beğeniyorum.
Tamam. Allah razı olsun.
Severek izliyorum. Duruşunuzu çok beğeniyorum.
Tamam, Mevzu ne?
da hani Arkadaşlar da hani neden böyle yapıyorlar onu bilmiyoruz.
Mevzu.
Hani sert de bir kerameti
Hayır,
rahatsız ediyorsun.
bir tane
Bu kadar anlatmaya gerek yok.
Bak kardeşim.
Evet lütfen gerçekten.
Ya bakın size gider misiniz dedik, gitmediniz ama yani.
Tamam, senin mevzun bitti mi? Konun bitti mi? Sizin mevzun bitti. Tamam, tamam ama ben bir iş konuşuyorum bak.
Evet burada
Bir dakika yani.
Hazır olun arkadaşlar. Bakın bu zamanlamanın tutması lazım.
Rahatsız olmuyor, sen rahatsız oluyorsun.
Hadi. Hadi.
Tamam da.
Hadi abi. Tamam abicim.
Bir fotoğraf çekince sadece.
tamam.
Kemal bekle, bekle, bekle. Şimdi it. Evet şimdi it.
Tamam.
Ne oluyor?
Abicim ne yapıyorsunuz ya?
Ya kendi düştü ya. Bir şey yaptım yok benim ya.
Ne yapıyorsun sen?
Ya neyi ne yapıyorsun? Yok dur yok ya.
Dur dokunma.
Çok iyi oldu. Elinize sağlık. Tamam çok iyi oldu.
Bir şey yok.
Can!
Tamam bir şey yok.
Can ne oldu?
Bir şey yok tamam.
Bir dur lan bağırma lan. Manyak mısın? Çocuğun alnı patlamış bir şey mi olmuş lan?
Tamam.
Biri ambulans lafı etsin. Ambulans çağıralım deyin.
Ambulans
Dur kaldırmayın abi.
Kapat mısınız lan? Bir şey söyleyeceğim.
Ambulans bir şey arar mısınız?
Tamam çağırıyorum. Tamam.
Manyak mısınız? Ne oldu?
Sen niye itliyorsun ki?
Neyi ittiriyorum arkadaşım ya sabahtan beri.
Tamam kardeşim kalkma yerden kalk bak elin ayağın. Dur.
Abi tamam ya.
Oğlum bir dur lan.
Hareket etme.
Ya karışma.
Oğlum bir dur lan. Bir su mu getirin. Bir şey Nereye
Su getir hadi. Su getir.
Hakan Bey kusura bakmayın.
Kolonya peçete yok mu? Elleri
Adam Bursa'dan misafir geldi ya.
Hakan Bey sizi şöyle alalım arkadaşlar ilgilensin isterseniz.
Oğlum kim ilgileniyor?
Arkadaşlar Hakan'ı uyarın. Kırık cama dokunmasın. Uzaklaştırmaya çalışın oradan güya.
Lütfen cam var yerde.
Evet yani cam falan
Ceyda Hanım Hakan Bey'i alalım isterseniz.
Tamam, siz dokunmayın.
Allah kahretsin.
Tamam arıyoruz.
Yok yok.
Efendim abi.
Abi ara bir ambulans.
Tamam abi.
Ambulans arayacağı yok.
Tamam biraz daha ağız dalaşı olsun ama sakin Kemal. Sen alttan al. Çok çok yükseltmeyin artık.
Tamam arayacağız. Arkadaşım sen niye bana yükseliyorsun? Bir şey yok.
Abi ne yükselmesi?
Abicim, Bir şey yok tamam.
Camdan içeri.
Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden oldu.
Ne diyorsun?
Ya Allah ya.
Benim canımı sık.
Sen bana ne? Ne diyorsun sen bana?
Rasim abi. Rasim abi.
Senin yüzünden oldu, ittirdin adamı lan.
Ne diyorsun?
Bu işletmede bir insan yok mu? Normal bir adam yok. Normal insan yok mu?
Abi.
Normal bir adam yok mu oğlum burada? Hani bu Normal bir insanınız yok mu kardeşim sizin?
Sen şu adama dua et.
Hani bu işlere bir dur.
Tamam abi.
Hani niye
Sakin olun, sakin olun. Bir yükselmeyin.
Yastık yok mu şu kafamın altına koyayım? Batıyor camdan.
Tamam. Tamam.
Ben 6 kilo terledim.
Ellerim titriyor benim de.
Hayatımda böyle bir şey gördüysem Kur'an evliya çarpsın. Oğlum biriniz bir insan burada bir normalleşecek bir şey yok mu? Ben nereye düştüm lan?
Tamamdır, biz istediğimizi aldık, tamamdır. Geliyorum. Geliyorum.
Bir fotoğraf çekinecektim alt tarafı ya.
Tamam abicim, çekildin çekileceğin kadar.
Ne çekilir? Bir sus sen konuşma.
Bak sen bana
Bak sen konuşma.
Ya.
Bak sen konuşma.
Yükselme sen. Tamam. Sen bana artık yükselme.
Oğlum bak el kol hareketi yapma bana lan.
Rasim abi tamam abi.
Şey nerede abi? Tuvalet nerede?
Ambulans falan çağırdınız mı?
Tuvalet nerede abi? Tuvalet nerede be? Altı. Tuvalet nerede? Tuvalet. Tuvalet nerede abi? Oğlum tuvalet yok mu lan?
Hakan Bey bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Sizi görünce o kadar heyecanlandım ki kusura bakmayın. Hemen şöyle alalım. Alalım Hakan'cığım. <laughs>
Ya var ya. Ben hayatımda böyle bir şey.
Hakan Ural! Ama çok sakindin. Çok sakindin.
Ben böyle bir şey.
Çok sakindin. Hatta dedim ki arkadaşlara bırakın.
Oğlum ne sahtekarmışsınız lan siz lan. Senin kanaman yok mu lan?
Ceyda. Yok, arkadaşımız profesyonel. Merak etme.
Hayır yani, kanı ama bunu
Bütün içi hazırlıklı gördüğün gibi.
Silah Çıktı. Ben
Yok yok, fünye var camda. Onun itmesiyle patlamıyor cam çünkü. Hakan'cığım
Nasıl terledim şu halime bak ya, su çıktı ya.
Tamam evet.
Ben en azından şöyle bir tesellim var. Ben seni çok seviyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Ve saygı duyuyorum.
Çok teşekkür ederim.
O açıdan bana da o anlamda sürpriz oldu.
Çok teşekkür ederim. Ben de biraz ona güvenerek dedim ki Evet.
ama arkadaşlarım bir ağzını burnunu kırmam Falan. Ya mantıklı. Anladın mı yani jilet erkek yani. Çok makul geldi yani. Bir de güzel anlattılar onu. Hiç sorgulamadım bile onu yani.
Ers Tıraş Bıçakları diye bir firmayla görüştük.
Ben köseyim dermişim. <laughs> Arızalı bir şekilden kıllandım. Öyle tipler vardı. Bir hani arızalı, hafiften böyle arızaya kayan bir tipi var onun.
Üçte görünce zaten, üçüncü gelişinde ben onu görünce dedim eyvah dedim yani de geçtiriz dedim yani. Son bir defa daha net emin olacağım bir şekilde bak çekelim fotoğrafı. Sonra garsonla olan muhataplığında da dengesiz davranmaya başladı. Git gel orada dedim bir sıkıntı olacak dedim, uyandım.
Bey tamam lütfen beyefendi.
Ya tamam da bu.
Gitsene.
Orada bir de ben patlayınca tövbe Allah korusun ben silah milah da falan böyle bir, çünkü bir ses geldi bayağı. Acayip bir şeye dönüştü mevzu fotoğraftan yani. En son story konuşuyorduk biz.
Ne oldu lan? Bir şey yok tamam.
Lan bir dur lan bağırma lan. Demet Akbağ her şey yolunda demek oldu o anlamda. Hani anladın mı yani?
O kadar heyecanlandım ki kusura bakmayın. Hemen şöyle alalım. Alalım Hakan'cığım.
Çok aramızda, gerçekten çok aramızda. Çok çok aramızda.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.